AKP'li vekilden Atatürk Barajı gafı. Utanmasalar tekerleği biz bulduk diyecekler. AKP'li bir milletvekili, 1983 yılında temeli atılan ve 1992'de hizmete açılan Atatürk Barajı'nın kendi dönemlerinde yapıldığını iddia etti. AKP Ağrı Milletvekili Ruken Kilerci, 1983 yılında temeli atılan ve 1992'de hizmete açılan Atatürk Barajı'nın kendi dönemlerinde yapıldığını öne sürdü. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bütçesiyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapan AKP Ağrı Milletvekili Ruken Kilerci, Atatürk Barajı'nı ülkemize biz kazandırdık dedi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta ise, utanmasalar tekerleği ve ateşi de biz bulduk diyecekler, dedi. Sözcü'den Veli Toprak'ın haberine göre AKP Ağrı Milletvekili Ruken Kilerci, DSİ bütçesiyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi konuşmasında, hükümetlerimiz döneminde dev projeler yapıldı. Atatürk Barajı, Ilısu Barajı, Kuzey Kıbrıs Su Temini, Ermenek, Deriner, Çine, Yusufeli Barajı, ülkemize kazandırılan seçkin eserlerden bazıları, dedi. Utanmasalar tekerleği biz bulduk diyecekler. İYİ Partili Erhan Usta ise bu sözlere tepki gösterdi ve, pes doğrusu, bir AKP klasiği. Utanmasalar tekerleği biz bulduk, ateşi biz icat ettik falan diyecekler. Atatürk Barajı 1992 yılında işletmeye açıldı. Yapımına 1983'te başlandı, seçmeni yanıltmaya yönelik bir sözdür. Böyle fahiş bir hatayı kimse kabul edemez. 1992'de açılan baraj, nasıl AKP döneminde yapılır? Baraj açıldığında AKP ana rahmine bile düşmemişti, dedi. AKP Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu ise Usta'nın bu eleştirisi üzerine, 276 baraj vardı biz iktidara geldiğimizde, 1018'e çıkardık. Daha da devam eden barajlarımız var, geçenlerde kurdelesini kestiğimiz muazzam barajlar da var, demekle yetindi. Yılmaz Özdil, Atatürk Barajı'nı AKP yaptı diyen vekili konuştuğuna pişman etti. AKP Ağrı Milletvekili Ruken Kilerci, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Atatürk Barajı'nın AKP döneminde yapıldığını iddia etti. Gazeteci Yılmaz Özdil, AKP'li vekilin gafını görünce taşı gediğine oturttu. Gazeteci Yılmaz Özdil ise, AKP'li Kilerci'nin bu skandal ifadelerine sosyal medya hesabından tepkisiz kalamadı. Özdil yaptığı paylaşımda, AKP milletvekili Atatürk Barajı'nı ülkemize biz kazandırdık demiş. Siz kazandırmış olsaydınız, zaten ismi Atatürk olmazdı ifadelerini kullandı. Diğer yandan Ahmet Hakan İYİ Parti'ye mi geçiyor? Meral Akşener için öyle şeyler söyledi ki. Ahmet Hakan bugünkü yazısında İYİ Parti güzellemesi yaptı. Hakan, Meral Akşener'in muhalefete yönelik son çıkışlarını o kadar övdü ki, Ahmet Hakan İYİ Parti'ye mi geçiyor, dedirtti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Millet İttifakı saflarından ayrılma söylemleri ve yerel seçimlere kendi adaylarıyla gireceklerini ifade etmeleri gazeteci Ahmet Hakan'ı adeta havalara uçurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt dışı gezilerinde yanından ayırmadığı AKP'ye yakınlığıyla bilinen Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan bugünkü köşesinde, İYİ Parti ve Meral Akşener güzellemesi yaptı.
Meral Akşener'in altılı masadan ayrılma söylemlerini yerinde bulan Ahmet Hakan, iki parçalı ittifak siyasetinden kurtulmuş olur, ifadelerini kullanırken AKP'yi daha rahat eleştirebileceğini yazdı. Ahmet Hakan İYİ Parti'yi yere göğe sığdıramadı. Bugünkü köşe yazısına, İYİ Parti bu süreçten nasıl çıkar, sorusunu başlık yapan Meral Akşener cevabı, şahane çıkar. Mis gibi çıkar. Hür olur. Müstakil olur. İki parçalı ittifak siyasetinden kurtulmuş olur. CHP'nin yükünü sırtlamaktan kurtulmuş olur. CHP ile yan yana anılmaktan kurtulmuş olur. Belki biraz zarar görecek, belki bazı kayıpları olacak. Belki hemen şahlanamayacak, belki hemen yükselemeyecek. Ama bir süre sonra siyasetteki büyük bir boşluğu dolduracak ifadeleriyle yine kendi verdi.